Yaşar Üniversitesi Bilgi ve Teknoloji Transfer Ofisi, araştırma ve yenilikçilikten sorumlu rektör yardımcılığı altında iki bin on beş yılından bu yana faaliyet göstermektedir. Bilgi ve Teknoloji Transfer Ofisi, yedi kişilik deneyimli ekibiyle hem üniversitelerde hem de iş dünyasında Ar-Ge, inovasyon ve tasarım projelerinin oluşumundan, projelerin çıktılarının ticarileştirilmesine kadar olan süreçte aktif olarak çalışmaktadır. Üniversitede yapılan araştırmalar ve çalışmalar sonucu ortaya çıkan bilgi ve teknolojinin ekonomik ve sosyal fayda sağlayacak somut çıktılar olarak topluma aktarılması, entelektüel sermayenin lisanslanması ya da şirketleşme yoluyla ticarileşmesi amacıyla üniversite ile iş dünyası arasında yalın ve etkin bir arayüz olarak gerekli hizmetleri vermektedir. Bu hizmetler farkındalık, tanıtım, bilgilendirme, eğitim ve yaygınlaştırma faaliyetleri, hibe ve destek programlarından yararlanmaya yönelik hizmetler, üniversite sanayi işbirlikleri hizmeti, fikri sınai hakların yönetimi ve lisanslama hizmetleri ve şirketleşme ve girişimcilik hizmetleridir. Yaşar Üniversitesi Bilgi ve Teknoloji Transfer Ofisi, yapılan işbirliklerinde gerekli ve uygun görürse, Yaşar Üniversitesi Bilgi ve Teknoloji Yönetim, Tasarım ve Danışmanlık Anonim Şirketi'nin de bu faaliyetlerde kolaylaştırıcı, paydaş veya çözüm ortağı olarak yer almasını, böylece dört bin altı yüz doksan bir sayılı Teknoloji Geliştirme Bölgeleri ve beş bin yedi yüz kırk altı sayılı Ar-Ge Destekleri yasalarından faydalanılmasını sağlamaktadır. İş dünyasının başta Yaşar Üniversitesi olmak üzere üniversitelerle yapmayı düşündüğü Ar-Ge işbirlikleri için her an görüşmeye açık olan Bilgi ve Teknoloji Transfer Ofisi'ne web sayfasından ulaşılarak bilgi alınabilir.